Herkese merhabalar. Artı bir'in kırkıncı bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi ben Nurcan.
Ben Müge.
Ben Deniz.
Bugün birazcık insanın geçirdiği evrimden bahsetmek istiyoruz sizlere. Bu evrimle beraber kendi limitlerimizi ne kadar zorladığımızdan ama işte kendimizi bu kadar hem fiziken hem manevi anlamda zorlarken de belki de asıl ihtiyaçlarımızı nasıl ertelediğimizden, belki hatta hiç farkında bile olmadığımızdan, nasıl göz ardı ettiğimizden bahsetmek istiyoruz sizlere. Bu konunun çıkış noktası da bir video oldu Instagram'da izlediğimiz. E, videoda belki hani bizim dinleyicilerimiz de e, görmüşlerdir videoyu. Bu bin dokuz yüz, bin dokuz yüzlü yılların başlarındaki olimpiyatlarla şu anki günümüzde yapılan olimpiyatları kıyaslıyorlardı. Böyle çok güzel bir ekranı ikiye bölmüşler. İşte üstte bin dokuz yüzlerin başındaki olimpiyatları görüyoruz. Altta da şu anda yapılan iki binlerden sonraki olimpiyatları görüyoruz. Ve insanın geçirdiği fiziki evrim. E, orada baktığımız zaman işte e, birçok işte yarışmada e, sadece tek takla atıp falan böyle alkış alıp puanları toplarken şu anda artık böyle hani ardı arkası kesilmeyen taklalar atıyor, havalarda uçuluyor falan ancak puanları alabiliyorsunuz. Ya da işte e, atletizmde bambaşka, yani direkt artık rekorlar falan çok tabii bambaşka bir yere taşındı diyebiliriz. Birçok spor dalında da görüyoruz bunu. İşte N B A'de falan da belki biliyorsunuzdur, işte daha önceden işte sayı rekoru şu an kırılamıyor. Yanlış bir şey de söylemem inşallah, bakmadım ama hala Wilt Chamberlain'deydi herhalde. Çünkü o zaman tabii kurallar falan bu kadar katı değil. İşte fiziki koşullar bu kadar zorlu değil. İşte bir kişi böyle inanılmaz sayılar atabiliyor. Şu anda artık hani öyle bir dünya yok maalesef. Baktığımızda işte bu noktaya gelirken tabii insan kendi limitlerini çok fazla zorluyor. Çok fazla şeyi belki aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Ama işte bambaşka ihtiyaçlarımızı da göz ardı ediyor olabiliriz. İşte sadece fiziki olarak da değil, dediğim gibi manevi anlamda da. E, Müge'nin böyle izlediği güzel bir şey vardı. Bu da birazcık daha işte çocuklardaki şu anki durumu anlatan. İstersen sen de biraz ondan bahset Müge. Sonra direkt ihtiyaçlarımıza geçelim.
Olur tabii Nurcan. Ee, bildiğiniz gibi e, Sinan Canan'ın Açık Beyin diye bir YouTube kanalı var. E, ve altıncı bölümünde de e, eğitimci ve sosyolog Ali, Ali Koç'u e, ağırlamış. Burada e, bir insan yetiştirmenin önemini, e, eğitim modelinin nasıl olması gerektiğini uzun uzun tartışmışlar. İşte yetenek nedir, yatkınlık nedir, zeka nedir? E, işte Türkiye'de <laughs> ne kadar da çok zeki çocuk olduğundan bahsetmişler. Hani etrafımız Einstein'larla dolu demişler. İşte her ailenin kendi çocuğuyla ilgili işte bizim oğlan aslında çok zeki ama potansiyelini bir türlü ortaya koyamıyor sohbetlerini falan böyle birazcık tiye almışlar işin gerçeği. Ama asıl vermek istedikleri mesaj elbette şu. Diyorlar ki son dönemde hani çok fazla çocukları götürdüğümüz kurslar, işte aktiviteler, eğitimler oldu.
Ama bunların hiçbiri sürdürülebilir olmuyor. O çocuğun hayatında kalıcı olmuyor ve azim, sebat dediğimiz kavramlar günümüz çocuklarında hiç yok. Bunu birçok e, aktivitelerinde de görebiliyoruz sabırları olmadığını. Dolayısıyla bir insan Einstein e, kolay kolay olamayacağı için birçok konuda başarılı insan da ülkemizde görememeye başlayacağız. Burada da ne yazık ki ailelerin de yanlış yönlendirmeleri söz konusu demişler. Bana etrafıma şöyle bir genel baktığımda kendimi de katarak çok doğru bir şey, tespit gibi geldi. Ben de onu paylaşmak istedim herkesle.
Bence de çok doğru bir tespit. Aynen dediğimiz gibi işte başından beri söylediğimiz hani fiziki olarak da kendimizi çok zorluyoruz. Bedenimizi de zorluyoruz. E, baktığın zaman e, e, sosyal anlamda da zorluyoruz ama hani potansiyeller çok böyle büyükmüş gibi gözükse de e, böyle sonuçlar da alamayabiliyoruz. Ama e, belki de ruhumuzun ihtiyaçları çok bambaşka. E, onunla ilgili de bir video izlemiştik. Onu da Deniz göndermişti. Belki sen bahsetmek istersin Deniz biraz ihtiyaçlarımızdan.
Evet, e, ben de bu e, Givi'nin e, kurucularından Başak Sucuka'nın bir e, videosunu izlemiştim. E, onda da e, Tony Robbins'in e, kitap yazarı, onun bir e, şeyini anlatıyor. İnsanın altı ihtiyacı şeklinde kendini ve insanları anlamasının yolu üzerine aslında. E, genel olarak başlıklar olarak hani geçtiğimizde netlik, çeşitlilik, özel hissetme, sevgi ve bağ, gelişme, büyüme ve katkı sağlamak olarak geçiyor. Aslında belki de bu kendimizi aşmamızdaki hani bahsediyoruz ya hani böyle aşmak için böyle aşırı katkı sağlamak belki de şey mi oluyor acaba? Böyle bir e, daha da iyi olmalı çocuklarım, benim e, benden sonraki nesil benimkinden de daha iyi olmalı şeyi hani gelişim göstermemiz gerekiyor, durmamamız gerekiyor elbette ki. İlk ateş yakan insanoğlu şeklinde kalmak değil zaten. İnsan öğrenmeye ve gelişmeye geldi ama dediğiniz gibi artık böyle bir çılgınlık boyutuna gelmiş durumda ve burada aslında dünya ile olan bağlantısını kaybetme aşamasına da geliyor. Ee, tam olarak bir uzmanlaşma diye bir şey kalmadı mesela benim gördüğüm. Ee, hedefleri net değil. Ee, özel hissetmek için belki de fazla mı abartıyoruz diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama insan evet kendini özel hissetmek istiyor ama bu özel hissetmede mi acaba bu çocuklar böyle bu kadar e, hani her şeyi verelim derken aslında daha da özel hissetmeyen, doyumsuz hale geliyorlar. Amaçlarını belirleyemiyorlar. Çünkü aslında insanın e, hani hayata bağlayan şeylerden biri de amacının olmasıdır.
Yani kendin, dediğin gibi Deniz, kendini özel hissetmeyen aileler belki, ebeveynler ya da e, çocuğun o eksiği olmasın ve kendini özel hissedeceği, hatta çok başarılı olduğu, toplumun önüne geçebileceği ve belki de e, bu başarısı sayesinde herkesten daha fazla da kazanç sağlayabileceği e, başarılı yönünü bulmaya çalışıyorlar ve o kapıdan bu kapıya koşturuyorlar gibi e, görünüyor.
E, hani ben de senin gibi düşünüyorum. Netlik konusu da çok önemli. Hani ilk madde netlik demiştin. E, ona da katılıyorum. Yani o da çok zor bir şey aslında. Hayat yüzde yüz her şeyle net olmuyor ya da senin net e, olduğunu düşündüğün anlarda bile bilmediğin başka faktörlerin senin hayatında olduğunu sonradan öğrenebiliyorsun ama işte orada net olduğunu zannederek yaşamak, e, sen ilettiğin için hani bizler de izlemiştik, o gerçekten bir ihtiyaçmış. Yani işte benim işim neresi, sevdiklerim kimler, ailem kim, evim nerede? Herhalde hani daha böyle bu temel ihtiyaçlarda net olma ihtiyacı duyuyoruz gibi görünüyor.
Bana o biraz şey de geliyor, beynin e, ihtiyacıyla da alakalı gibi geliyor. Yani aslında beynin yapısından da, beyin gerçekten anlamlandırmaya ve net şeylere ihtiyaç duyuyor aslında. Böyle e, biz bir şu anda günümüzde kaos içerisinde yaşıyoruz aslında. Yani hani Türkiye gelecek kaygısı en çok yaşayan ülkeler arasında şu anda en mutsuz ülkeler. Yani aslında netlik olmadığında ne hale geldiğimizin bir nevi kanıtı gibi geliyor bana.
Evet, yani şey lastiği patlamış kamyon gibi yokuş aşağı e, gitme hissi hayatta da böyle gerçekten. E, kontrolün insanda olduğunu bilmek netlik gibi geliyor bana da.
Kesinlikle.
Biraz da çeşitlilikten belki bahsederiz. Ne dersiniz? Çünkü çeşitlilik olmadan da olmuyor. Bu sefer de sürekli aynı şeyleri yapmak da insanı sanırım bir yerden sonra çok bunaltıyor. Farklı şeyler yapma ihtiyacımız da oluyor. Ee, daha önceden de bir e, podcast'te de bunlardan bahsetmiştik. Biliyorsunuz hani beş senede bir hayatınızı değiştirin diyorlar ya, hani o sıkıcı olmasın, bunalmamak için.
Evet.
O benim hep aklımda ama geriye dönüp baktığımda da hiçbir değişiklik de <laughs> göremiyorum. Bundan sonraki beş senelerde olur mu bilmiyorum ama ben katılıyorum ona. Yani o monotonluk da bir yandan evet bir şeylerin net olması, aynı olması güzel. Sanki orada ufak bir tezatlık varmış gibi geliyor insanın ihtiyaçlarında da. Ee, ama çeşitlilik de bence burada kritik. O hayatı, e, yaşama sevincini kaybetmemek için, o motivasyonun düşmemesi için sanki olması gerekiyormuş gibi geliyor bana.
Aslında bence çok bana ikilem gibi gelmiyor. Yani net olması gerekiyor. Kafasında bazı şeyler ek olarak bir şey.
Çe- çeşitlilik şöyle, yani bakacak olursam çeşitlilikte ben de Deniz gibi düşünüyorum. Hani tezat şeyler değil aslında. Çünkü e, çeşitlilikten benim anladığım şey her bölümde konu buraya geliyor ama e, çok arkadaşın olması örneğin. Yani tek bir arkadaşın olduğunu ve sadece onunla görüştüğünü ya da evde bir tane insanla yaşadığını düşün. E, hani bu hepimiz için bir yerden sonra bunaltıcı olacaktır. E, benim de Deniz gibi çeşitlilikten anladığım, bilmiyorum Deniz doğru ifade edebildim mi ama.
Evet, yani kesinlikle evet net bir şeyler olacak ama e, tek bir şey üzerinden gitmeyecek aslında. Yani sen hayatına dair evet ben ne yapıyorum, benim yaptıklarımın sonucu nedir, e, işimle ilgili, hayatımla ilgili, amacımla ilgili bir şeyler bilirken ama tek bir yönde işte sabah kalk, e, yaptığın işe git, geri gel gibi değil. Hayatında sana çeşitlilik katacak olan, yani daha doğrusu hani bahsediyoruz ya, e, tek bir insan tipi yok. Tek bir düşünce yok. Aslında tekilleştirmeye götürüyorlar ama bu çok kötü bir şey. Çünkü bir, çeşitli fikirler bizi geleceğe taşıyor. Çeşitlilik bir anlamda ileriye gitmemizi sağlayabiliyor. Herkesin çalışması, beyninin çalışması farklı ve herkesin ürettiği şeyden farklı bir şey çıkıyor. Ama bu netliği bozmuyor aslında. Kattığı şey çok daha artı.
Kesinlikle, hatta hakikaten öyle. E, hatta biliyorsun kolektif bilincin e, önemi işte son dönemde çokça anlaşıldı. Bunu her tür bilim, felsefe, e, tüm tartışma ortamlarında görüyoruz. E, çeşitlilik aslında bence kolektif e, bilinç bir yandan da.
Doğru aslında, evet. Aslında bu işte gelişme ve büyümeyi de diğer ihtiyacı da besliyor. Yani e, o sayede daha da gelişme kaydedebiliyor. Çünkü insan tek başına e, olduğu zaman bir şey üretirken bile bir şeylerden beslenmesi gerekiyor. Yani diğer insanlardan, diğer öğretilerden. Bu da onun büyüyebilmesini sağlatıyor yerinde saymadan.
Geçen bir dost sohbetinde geçmişti. E, öyle bir an geliyor ki bir çobandan e, hayat felsefesi dersi alıyorsun.
Evet.
E, biliyorsunuz Atatürk de e, hani toplumun her kesiminden insanı dinlemeye, onların söylediklerini hayata geçirmeye e, çalışmış. E, çeşitlilik gelişmeye büyük katkı sağlıyor gerçekten.
Ben dün bir şey okudum. Sen söyleyince şimdi aklıma geldi. Ee, tam olarak toparlayabilecek miyim bilmiyorum. Ana hani fikri alıp bu etrafını unutma huyumun çok böyle bu ara arttığı dönem. Ee, şeyle ilgili olarak Atatürk'ün döneminde işte ekonomik kriz nedeniyle ekmeğe zam yapmaya karar veriyorlar. Bunu Atatürk'e açıyorlar. Ee, sonrasında da Atatürk bunu e, işte mutfağında görevli kişi oradayken sanırım oydu yani hani görevlilerinden biri. Ee, diyor ki sen ne dersin diyor, adını falan hatırlamıyorum şimdi, İsmail diyelim, niye İsmail dedim bilmiyorum da öyle şey geldi. Ondan sonra o da diyor
İsmail olabilir ama bence oldu yani. <laughs>
<laughs> diyorsun. İşte diyor ki, o da diyor ki olmaz paşam diyor. Çünkü diyor e, zenginler, durumu iyi olanlar zaten ekmek almıyor diyor. Onlar işte börektir, çörektir, onları alıyorlar diyor. Sen eğer ekmeğe şey yaparsan diyor, zam yaparsan diyor, halkı cezalandırmış olursun bu durumda diyor. E, ve Atatürk de dönüp şey diyor e, bunun üzerine, doğru cevabı aldınız diye. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani bir kere daha hani hayran olması gerçekten, yani Atatürk'ün onu düşünmediğini zannetmiyorum. Ama çok güzel bir şekilde hem çalışanına orada katıyor.
Yani memleket meselesinde sen de fikrini söyle diyor.
Zenginler ekmek yoksa pasta yiyorlarmış <laughs> o dönemde de.
Aslında
Bunu anladık.
İtalya'da.
Kesinlikle katılıyorum bu arada. Yani her kesimin işte söz alabiliyor olması, işte böyle açık bir ortamın olması, işte demokrasinin güzelliği, doğru işleyen bir demokrasinin tabii güzelliği.
Evet.
Ee, şu anda maalesef öyle bir ortam yok. Yani yüz sene önce varmış, bizde şu anda olmaması da çok üzücü.
Hatta mazlumu dinlemek sanıyorum biraz da.
Evet. Yani oradan şey geleceğini zaten hani onun fikrinin değerli olduğunu ona da hissettiriyor.
Evet.
Oradan şey alıyor, feedback alıyor ve iletiyor. Yani
Bir de sonuncusu vardı sanırım, değil mi? Ee, konuşmadığımız.
sevgi ve sevgi ve bağdan bahsetmedik galiba.
Evet, gelişme, büyüme, bir de hani özel hissetmeden bahsettik, evet.
Sevgi ve bağ zaten ya bence hayatın amacı gibi. Yani insanlar şu anda sevgisizliğe doğru iteleniyor. Gerçi evet bu ekonomik krizde şeyde bütün dünyanın girdiği dönemde insanın insanı sevmesini zorlaştıran zor süreçler geçiriyoruz gibi ama baktığınızda aslında gerçekten yani böyle ufak bir hayvan videosu izlerken bir anda herkes daha bir sevgi dolu şeylere, özellikleri ortaya çıkmıyor mu sizce de? Ya da bir şeyle bağ kurduğu noktada bir anda tepkisi değişmiyor mu? Yani birine e, yardım etme ihtiyacında bile eğer bir bağ yoksa herhangi bir şey yapmazken bir anda o sevgi hissini şey yapabilirseniz, ateşleyebilirseniz bir anda değişmiyor mu sizce de?
Kesinlikle öyle. Çok böyle saçma sapan bir deney vardı. Belki hani siz de biliyorsunuzdur o deney yıllar önce yapılan, yani bir yüz sene falan herhalde önce yapılmış bir deney. Ee, kimsesizler yurdundaki çocuklar, yani kimsesiz çocuk, bebekler diyeyim hatta. Bu bebekler işte bir odada beraber kalıyorlar. İşte e, bunlara bakan kişiler geliyor, bebeklerin ihtiyacını karşılıyor sadece. İşte karnını doyuruyor, altını değiştiriyor. Öyle söyleyeyim. Yani herhangi bir işte konuşmuyor, dokunmuyor, hiçbir şey yapmıyor. İşte şeyi gözlemlemek istiyorlar. İşte bu bebekler mesela işte konuşacak mı? Yok işte sosyalleşecek mi falan diye e, bakarken maalesef bebekler ölüyor. Yani o sevgi ve bağ olmadığı zaman insanın hani sadece fiziki ihtiyaçlarının karşılanması, bunu da e, yani yaşamımızı devam ettiremiyoruz işte. Mesela hani direkt orada da ölümle sonuçlanmış. Bence çok kritik ihtiyaçlardan biri diyebiliriz bunun içinde.
Bu deneyi de kesin Rusya yapmıştır diye.
<laughs>
<laughs> Hayatımda duyduğum en acımasız.
Bilmiyorum, işte Almanlar falan da yapmış olabilir o şeyde.
Ay bilmiyorum ya. Ya sevgi ve bağ çok önemli gerçekten.
Evet, olabilir.
Yani bazen bence hayatta kalma sebebi, bazen yaşama nedeni, ne bileyim bazen başarma nedeni.
Evet.
Çok insan çok değişik bir varlık.
Olmazsa olmazlardan biri.
Evet, kesinlikle öyle.
Bu insan için de değil, bence hayvanlar için de geçerli. Onlar bile böyle sevgi arıyorlar ya, bazen böyle bakıyorsun hani geliyor ediyor, hiçbir ihtiyacı yok. Yani sevdirmek istiyor kendine. Ona dokununca o da hani kendini iyi hissediyor ve karşılıklı o bence pozitif enerji insana da geçiyor.
Doğru.
Ben burada yazın Müge'nin beslediği kedinin örneğini vermek istiyorum. Ee, Müge'yi ziyarete gittiğimde e, Müge'ye sırnaşıp sırnaşıp dururken mamasını verdiğinde, mama yemediğinde orada çok net anlamıştık. Yani derdi mama değil aslında, yani bir şey istemiyor, sadece sevgi istiyor. Gel beni sev diyor. Gerçekten çok doğru Nurcan. Yani hani sadece insanoğlunun değil, bütün dünyanın aslında, bütün canlılarının, yani bir çiçeğe bile hani şey su deneyi bile var ya, hani olumsuz konuştuğunda suyun aldığı şekil veya çiçeklerde benzer testleri yapıyorlar.
Evet, doğru.
İşte çiçeğe sürekli olarak kötü sözler söylediklerine nasıl solup gittiği, ama işte böyle ölmek üzere olan bir çiçeği işte böyle yani su vermenin yanı sıra, besin vermenin yanı sıra severek şey yaparak baktıklarında o insanların çiçeklerin nasıl coştuğu bile kanıtlanmış durumda aslında.
Frekans yaydı. Evet.
Belki de insanları sevgi birleştirdiği için, dünyayı kurtaracağı için bu yüzden birazcık yalnızlaştırma, nefreti körükleme, ayrıştırma, işte sen öylesin, sen böylesin gibi kavramlarla hem işte dini anlamda hem milliyetçilik anlamında, işte ırklar anlamında öylesin böylesin gibi şeyler sokmaya çalışıyorlar. Bence belki de en önemli ve en güçlü şeylerden biri bu sevgi ve bağ. Bağ kurduğumuz anda çünkü dünyanın kurtulacağına inanıyorum ben.
Dünyayı sevgi kurtaracak. <laughs> Bu bölümün
<laughs> Nilay
Yani
başlığı olur mu bilmiyorum.
Polyannası.
herkes birbirini sevse dünyada bu kadar kötülük kesinlikle olmazdı.
<laughs>
Hatta herkesin bir bağı olsa, bu genetik kodlara bakılsa ve o bağları herkese dökseler, e, sanıyorum kötülük ve kötü insan kalmazdı ortada.
Ben şey söylemek istiyorum. Şu ara okuduğum bir kitap. Ee, orada da aslında senin bahsettiğin deneye benzer şeyleri anlatıyor ama orada deney amacıyla yapmıyorlar Nurcan. Ee, anne ilişkisini anlatıyor ve orada işte örnek veriyorum, bebekken ihtiyaçları karşılanmama dediğim işte ağladığında alıp sarılmaması, yani sevgi görmeyen, ilgi görmeyen, takdir görmeyen e, gibi hani böyle şey nasıl denir? Sağlıklı iletişim almayan çocukların aslında büyüdüklerinde ne kadar hastalıklı bireyler haline gelip e, yeni hastalıklı bireyler oluşturduğunu anlatıyor. Gerçekten yani hani ailede başlıyor diyoruz ya, e, eğitim, eğitim dediğimiz şey belki de bu da biraz kısır döngü gibi, almadığı için almadığını vermeyi bilmiyor olabiliyor. Ama e, bir yerde bunu dönüştürmeyi bilmemiz gerekiyor. Yoksa e, evrim tersine işleyip işte yüz yıl önceki halimizden çok daha kötü noktalara gelebiliyoruz. Bugün İran'ın gelmiş olduğu gibi diye konuyu İran'a bağlayayım isterseniz.
Evet.
Ee, çok üzücü. Yani bugün yine böyle bazı videolar izledim falan. Yani bir de kadınlar şu anda hani ağırlıklı burada yaşıyorlar ya, tabii orada işte onları savunan erkekler var, onlarla direnen, protesto eden erkekler de var. Hepsine yani tabii çok inşallah her şey yolunda gider. Ee, hepsine ne diyeyim, teşekkür diyeceğim ama yani doğru mu bilmiyorum, kadınlarla birlikte oldukları için. Ee, kendimi hep koyuyorum yerine. Yani hep dua ediyorum, yine Atatürk'e geliyor konu. Ee, onu hep böyle bin şükür diyorum yani, iyi ki öyle bir liderimiz olmuş. Çünkü bizim de çok potansiyelimiz yüksekmiş yani bunları yaşamak için, ki hala e, var maalesef hani bu riskler. E, şimdi o insanlar yani sadece saçının teli gözüktü diye yani bunları yaşıyor olmaları, yirmi birinci yüzyılda hala bunları konuşuyor olmamız. Hani bir tarafta baktığında her şey bu kadar gelişmişken bir tarafta hala da e, yıllardır aynı şeyi konuşuyor olmak. Bugün yorumlardan bir tanesini de gördüm. E, dedi ki merak edip baktım hani İran'da evlenme yaşına, işte çünkü dokuzmuş çocuklarda diyeyim artık, yani kız çocuğu dokuz yaşmış. Şu an on üçmüş yani, hani yükseltmişler ya. on üç yaş ne demek, inanamıyorum yani, hani on üç yaşında bir kız çocuğunu evlendiriyor olmaları. E, kendimi dediğim gibi koyuyorum yerine ve çok çok üzülüyorum. Umarım e, başarırlar. Umarım bu esaretten kurtulurlar. Çünkü onların sloganı çok güzel bence. Hani kimseyi zorla kendi cennetinize götüremezsiniz diyorlar. Gerçekten çok güzel bir slogan. Ama işte hepimiz eşit olmadan da hiç kimse eşit olmayacak bence. Yani sadece ülkeleri de geçtim, bütün dünya için hani konuşuyorum. E, son olarak da şeyi de söyleyeyim, ben sözü size vereyim bu konuyla ilgili. E, yani başörtüsü takmayanlar başörtüsünün takılabilmesini savunduğu gün, başörtüsü takanlar da bunu takmak istemeyenlerin özgür olduğunu ve istediğini yapması gerektiğini savunduğu gün sanırım hepimiz eşit olacağız. Umarım yakın zamanda bunu görürüz diye ümit ediyorum.
Ben birazcık daha umutluyum. Ya bir kere zaten oradaki olayın hani gerçek anlamda başını göster gösterme mevzusu değil. Orada dönen arkadaki erkek hegemonyasının dünyada kurduğu düzenin e, bir sonucu. E, cahiller buna inanıp gerçekten din zannedip onları destekleyenlerin yavaş yavaş uyanacağına inanıyorum, uyandığını düşünüyorum ben. Ve e, kadın...
Artık çok yavaş olmasın Deniz Hanım. <laughs> Yani yıllar, yüzyıllar geçmiş, hala yavaş yavaş uyanıyorlar.
<laughs>
Artık bilgi çağı, hız çağı yani.
Ya um, keşke hani gönlüm ister e, en azından bizdekilerin uyanıp hiç o dönemlere gitmeden İran'dakilerin de bir an önce inşallah uyanırlar.
E, ama ben uyandıklarını düşünüyorum. İşte hani yavaş yavaş dediğim o, o kadar aydın, e, gelişmiş şekildeyken bugüne nere uzun süre yaşadı İran sonuçta bunu. E, ama şimdi kadınların gerçekten tüm dünyada uyandığını ve dünyaya iyilik getireceğini düşünüyorum. Çünkü dediğin şey aslında bir nevi başladı. Yani gerçek anlamda e, kadınların hepsi aslında şey, hepsi demeyeyim, büyük bir çoğunluğu, hepsi çok yanlış bir ifade oldu. Ama artık şeyler, yani kadın olarak, insan olarak her neysek yani ona inanmaya, onu yaşamaya hakkımız var. Kimse bize karışamaz. Biz birbirimizi hoş görüyoruz. Ee, erkek hegemonyası üzerimizden uzak dur kafasına geliyor gibi görüyorum ben dünyada. Ee, erkeklerde de bunu destekleyenler var. Ve bunun genel şeylere yayılıp dünya için bir e, kurtuluş olabileceğini umut ediyorum. İnşallah İran'da en kısa zamanda kurtulacak.
İkiniz de çok güzel ifade ettiniz. Ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum buna ilave. Kadın, erkek, din, dil, ırk, millet, her şeyden bağımsız hep birlikte. Doğruya doğru, yanlışa yanlış, haklıya haklı, haksıza hak, haksız dediğimiz zaman dünyada sorunlar çözülecek. İran'daki kadına Amerika'daki, Avrupa'daki sahip çıkarsa ancak sorunlar çözülecek. Ben de bunu ilave etmek istedim. Çok güzel sözler söylediniz siz de. Ben de çok üzüldüm tabii ki.
Çok doğru bir şey söyledim Müge aslında. Evet, geçen Suriyelilerle ilgili e, çok özür dilerim. Ukrayna Savaşı'nda Suriye'dekilere e, arka çıkmayanlar Ukrayna Savaşı'nda bir anda nasıl arka çıktı diye konuşmuştuk. Şimdi yine İran'a karşı kayıtsız kalıyorlar. Bu da kırılacak inşallah.
Dün B B C'nin önünde protesto vardı, biliyor musunuz? İranlı olanlar işte ve İngiltere'de yaşayanlar hiçbir şekilde İran'da yaşananları göstermedikleri için B B C'nin önüne gidip protesto etmişler. Maalesef üç maymunu oynamaya devam ediyorlar hala.
Geç.
Neyse, hala ümit var ama <laughs> yavaş yavaş değil, daha hızlı hızlı gelmesini ümit ediyoruz biz bu <laughs> ümit dolu günlerin.
Evet, ümit, ümit her zaman var. Dünya hızlanıyor.
Ee, evet, değişim çağı çok daha hızlı gelecek. Tabii bu iş kar topu gibi geliyor. Evrim çok daha yavaşken hani giderek bu e, sahip olduğumuz teknolojiyle beraber bilgi birikimi, tecrübeyle birlikte daha da giderek hızlanıyor. E, umarız her tarafa da bu şekilde yayılır. Çok daha güzel günler görürüz bizler ve çocuklarımız deyip herkese teşekkür edelim bizi dinlediği için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.